Merhaba yediler. Bugün size vermiş olduğum etkinlik kağıdının yanıtlarını vermek istiyorum. Bu süreci biraz böyle takip edeceğiz. Sizlerin de takdiridir ki uzaktan eğitim birebir yüz yüze eğitim gibi olmuyor. O yüzden sizlerden ekstra çaba, ekstra gayret, ekstra motivasyon bekliyoruz. Takiplerimiz devam ediyor. Programlarımız aksamayacak. Bugün vermiş olduğumuz bu çekimli fiille ilgili etkinlik kağıdının yanıtlarına geçelim. Yönergemiz şu şekildeydi. Aşağıdaki çekimli fiilleri kip ve kişisi bakımından ayrıştırınız. Hangi ek aldığını yazınız demiştik. Şimdi hızlıca yanıtlayalım isterseniz. Görürüz derken geniş zaman birinci çoğul kişi çekimi. Bilmeliler derken gereklilik kipi onlar bilmeliler. Üçüncü çoğul kişi çekimi. Görse derken şart üçüncü tekil kişi çekimi. Gelelim derken istek birinci çoğul. Okuyun derken siz okuyun emir ikinci çoğul kişi. Çalıştın derken görülen geçmiş zamanın ikinci tekil kişi çekimi. Gördüyseniz burada birleşik çekimli bir fiil var. Görmek fiili görülen geçmiş zaman şart birleşik çekimi, ikinci çoğul kişi çekimi. Biliyorduk derken şimdiki zamanın hikayesi birinci çoğul kişi çekimi. Çalışacakmış derken yine birleşik çekimli, birleşik zamanlı fiil. Gelecek zamanın rivayeti üçüncü tekil kişi çekimi. Bakıyorum derken şimdiki zaman birinci tekil kişi çekimi. Saklamış derken öğrenilen geçmiş zaman üçüncü tekil kişi çekimi. Bildiğiniz derken görülen geçmiş zaman ikinci çoğul kişi çekimi. Sevecek derken gelecek zaman üçüncü tekil kişi çekimi. Okuyoruz derken şimdiki zaman birinci çoğul kişi çekimi. Yaktın derken görülen geçmiş zaman ikinci tekil kişi çekimi. Alıyorsan derken birleşik çekimli bir fiil var. Şimdiki zamanın şartının ikinci tekil kişi çekimi. Alıyorsan, sen alıyorsan şeklinde. Yapayım derken istek birinci tekil kişi çekimi. Gelsen derken istek gibi dursa da şart kipi ikinci tekil kişi çekimi. Bitirdiniz derken bitirmek fiilinin görülen geçmiş zaman ikinci çoğul kişi çekimi çocuklar, gençler. Koşmalısınız derken gereklilik kipi ikinci çoğul kişi çekimi, alalım derken istek birinci çoğul kişi çekimi, çalışsan derken şart kipinin ikinci tekil kişi çekimi, okusun derken emir üçüncü tekil kişi çekimi, bulmalıyız derken gerekliliğin birinci çoğul kişi çekimi, erteleyeceksin derken ertelemek fiilinin gelecek zaman ikinci tekil kişi çekimi, Şöyle sayfayı kaydırmayalım. Sevmez derken geniş zamanın olumsuzu üçüncü tekil kişi çekimi, bulmak fiilinin geniş zamanının ikinci tekil kişi çekimi, gitmelisiniz derken gereklilik kipi ikinci çoğul kişi çekimi, çizerler derken geniş zaman üçüncü çoğul kişi çekimi, güldürüyor derken güldürmek fiili şimdiki zaman ikinci tekil kişi, üçüncü tekil kişi çekimi, güldürmek fiili o güldürüyor derken üçüncü tekil kişi çekimi oluyor. Okumuşsun, okumak fiili öğrenilen geçmiş zaman ikinci tekil kişi çekimi, geliriz derken geniş zaman birinci çoğul kişi çekimi, görüşmeliyiz derken gençler görüşmek fiili gereklilik kipi birinci çoğul kişi çekimi, İstemeyiniz derken istemek fiilinin olumsuz emir ikinci çoğul kişi çekimi, getirirler derken getirmek fiili geniş zaman üçüncü çoğul kişi çekimi, korkuturuz derken korkutmak fiili geniş zaman birinci çoğul kişi çekimi, bilsem derken şart kipinin birinci tekil kişisi, söylemezsin derken söylemek fiilinin geniş zamanın olumsuzunun ikinci tekil kişi çekimi, bekleyecekler derken gelecek zaman üçüncü çoğul kişi çekimi, sevmişiz derken öğrenilen geçmiş zaman birinci çoğul kişi çekimi, anladık derken çocuklar görülen geçmiş zaman birinci çoğul kişi çekimi, kurtarsanız kurtarmak fiili şart kipi ikinci çoğul kişi çekimi, dinlemese derken de dinlemek fiili olumsuz çekimi, tabii ki olumsuzluk eki de kip ekinden önce gelebiliyor. Dolayısıyla sonra da gelebiliyor. Dinlemek fiili şart çekimi, üçüncü tekil kişi çekimi şeklinde. Biraz yoruldum üst üste konuşunca. Umarım anlaşılmış olmuştur. Siz tekrar izleyebilirsiniz. Video tekrarını tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bunu YouTube'da paylaşıyorum. Sizlere de link olarak atıyorum. Bunun devamı gelecek. Biraz etkinlik kağıdı olduğu için ve bolca örnek olduğu için çok böyle eğlenceli bir anlatım olmuyor. Daha çok konu anlatımlarımız ve soru çözümlerimiz, çoktan seçmeli sorularımız daha anlaşılır olacaktır. İlk videomuzu tamamlamış bulunuyoruz. Bundan sonrası için istek ve önerileriniz de benim için önemli. Yazmaktan, ulaşmaktan çekinmeyiniz. Zaten sık sık görüştüğümüz öğrencilersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.